Merhabalar arkadaşlar, Hayriye Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde böyle bir patates yapıyoruz. Bu patatesli köfte aslında arkadaşlar. Tencerenin geniş olması çok önemli. Hem kızarmasını sağlıyor. Bir tarafta köfteyi kızarttık. Bir tarafta da evet, şimdi soğanımızı kapatacağız. Bayağı bir kızaracak böyle. Hafif posasını verene kadar biraz salça koyacağız. Domates sosu koyacağız çok az. Evet. Yazdan kalan domates arkadaşlar. Şimdi domatesini renk vermesi için yazdan kalan domatesim var. Böyle. Bunu ben yazın koymuştum. Tadı çok güzel buzlukta. Güzel bir rengi var yazlık domates. Şimdi soğanımızı keseceğiz en sonunda. Şimdi soğanımızı keseceğiz. Gördüğünüz gibi hiç dağılmadı ve çok güzel köfte. Tane tane. Patates yemeği. Şimdi kapatacağız ağzını. Ben yazın yapıyorum. Son sosum da bu kadar kaldı. Bitti. Bitti. Hemen hemen senesi geldi. Çok kullandım çünkü.
Yağ normal koydum ama köfte yağlı çıktı arkadaşlar. Mantılı koydum. Oruç Ramazan için inşallah. Ama bugünlerde bayağı bir hasta olduğum için Hayriye Mutfak'tan bu konuyu da videoyu da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Köfteli olduğu için mutlaka ki herkesin menüsünde evinde kızartıp patates pişirdiğini düşünebiliriz ama köfteli olduğu için ve nefis bir tarif. Video dedim atayım, en azından bir videosu gelsin. Bir köfteli yemek güzel oluyor. Salçamızı koyalım. Salçamızı koyacağız ve çok salçaya boğmayacağız. Zaten domates koyduğumuz için taze domates, yazlık domates. Kekiğimizi, reyhanımızı, kekiğimizi, reyhan demişim, kekiğimizi ve nanemizi koyuyoruz. Evet. Sonradan da koyabiliriz. Şimdi altını kısıp suyunu vereceğiz. Tane tane şöyle bir kızarttığımız için de hemen güzel kızararak dinleniyor, pişiyor, kızarıyor. Evet, biraz makarnamız, pilavımız var yanına. Hasta da olsam sıcak yemeğimi bir şeyler yediler arkadaşlar. Çünkü yiyorlar. Acıktıkları zaman dolapta.
Karabiberimizi, kırmızı biberimizi koyacağız. Dinlenecek, pişecek. Evet, karabiberimizi koyacağız. Ve birazcık da limon suyu koyuyorum. Ama domates o şeyi verdiyse bakacağım arkadaşlar. Ona göre nefis bir tarif bu. Zaten mutlaka ki evet çok güzel. Sadece tuz eksik. Evet, domates de ayrı bir aroma vermiş. Pardon. Tuzunu atacağız sadece. Evet, bugünlük de böyle bir köfteli patatesimiz. Menümüz böyle köfteli ve tane tane köfteli patates yemeği yaptık Hayriye Mutfak'tan. Yapmak isteyene afiyet olsun. Kuskus makarnamız var. Allah ne verdiyse. Ben yazdan yaptığım için turşum falan bir şeylere arkadaşlar. Bu sene ya işte şunum yok ki bunun yok ki diye demiyorum. Çünkü zamanda yapıyorum sosum falan. Allah bereketini versin. Allah olmayana versin. Biraz da tuz atalım. Malum kirada olunca yazın kirada da olmasam ben şartlara göre bir de yazın koymamız daha bir kışa güzel hazırlık oluyor. O açıdan. Şimdi kısacağız. Buna çok az da reyhan koyacağım. Onun için Hayriye Mutfak'tan. Reyhan güzel bir tat veriyor. Güzel bir aroma veriyor. Evet. Evet, hoşça kalın Hayriye Mutfak'tan. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bir patates yemeği menümüzle. Köfteli olduğu için yayınlıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Hayriye Mutfak geldi.